Evet, insana verilen bir sürü cihazlar var. Fıtrat var. Ona verilen istidatlar var. Fıtrat deyince bunları anlayacağız. O fıtratın bir gereği var. Hani bir yerde misal veriyor ya, bir sultan iki hizmetkarından bir tanesine diyor bir altın verir. Git bu bir altınla en güzelinden kendine bir elbise al. İkinci hizmetkarına 100 altın verir. Şimdi 100 altınla çok şey alınacağından dolayı ona bir kağıt yazar verir. Cebine koyar. Bu ikinci adam diyor birinci adama bakıp ya sultanımız o birinci adamdan, hizmetkardan elbise istedi. Herhalde benden de bir elbise istemiştir deyip hiç o pusulaya, kağıda bakmadan gitse diyor bir tüccara, Yahudi bir tüccara, 100 altını masaya koysa bana bir elbise ver dese, en iyi elbisenin bir altınla alındığı dönemde sen 100 altını koyarsan masanın üstüne, o Yahudi tüccar diyor en kötüsünden bir elbiseyi verir ona. Bakar ki ahmak, 100 altını koyup elbise istiyor, ahmak olduğunu anlar, en kötüsünden diyor ona bir elbise verir. Hayvana baktığımız zaman hayvanlara verilen cihazat o bir altın gibi. Ve şu dünya hayatında yaşamak için yeterli. Yeme içme onlarda da var. Aile onlarda da var. Baktığımız zaman şu dünya hayatında hayatı devam ettirecek şeyler bir hayvanda da var. İnsanda 100 kat fazlası var. Şimdi insan hayvan gibi yaşayıp yaratılış gayesini düşünmeden yemek, içmek, sadece işte efendim aile hayatı bunu düşünse hayvan derekesine iner değil mi? Kendisine verilen 100 kat fazla cihazatı unutup sadece o %1 olan hayvana verilen cihazlarla yetinmeye çalışır. Halbuki madem bize 100 kat fazla verilmiş, aynen o hizmetkara 100 kat fazla altın verildiğinde fazla şeyler beklendiği gibi bizim de fıtratımıza konulan, yaratılışımıza bize ihsan edilen o istidatlar, o latifeler aslında her birisi Cenab-ı Hakk'ın esmasında bir ayine olmak istidadında. İşte o çarkları da diyor bazen lütuflarla, ihsanlarla işlettirir Cenab-ı Hak. Bazen de musibetlerle işlettirir. Madem Rabbimiz o, Rab olarak ondan razıyız. O halde rububiyeti noktasında bizlere ihsanda da bulunsa, atada da bulunsa, hoşumuza gitmeyen bir şey de verse rıza göstermekten başka çaremiz yok. Zaten rıza göstermezsek başını örse vurup kıran gibi, kırık kolla intikam almaya çalışan birisi gibi Cenab-ı Hakk'a itirazlar yükselse o kişinin musibeti gittikçe artar. Cenab-ı Hak inşallah fıtratımızın farkına varıp vazifeyi fıtratımıza uygun yaşamayı bizlere nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.